Nepal'in yüksek dağlarından Nakal Gurung Dağı'nın keskin yamaçlarına petek yapan arıların balını almak o kadar da kolay değil. Kendinden emin uçuşların kanatları her ne kadar küçük olsa da insanlığa ve kendisine talip olanlara ucunda ölüm olan acı bir iğneyle savaşa hazırım mesajı veriyor. Gurung balı avcıları yılda iki kez atalarının kullandığı yöntemlerle uçurumların tepesinden inerek bal hasatı yapıyorlar. Atalarının izinde bir zafer de bekliyor olabilir. Acı bir ölüm riski de. Derin vadilerden ve yeşil ormanlardan hemen sonra başlayan yüksek dağın yamacına yuva yapan bal arıları yılın belli dönemlerinde peteklerini değerli balla dolduruyor. Petekler dolunca insanlarla arılar arasında ölümüne bir savaş başlıyor. Fakat bu iş oldukça tehlikeli. Himalaya bal arılarının büyüklükleri 3 santime kadar ulaşabiliyor ve uçurumlarda cabası. Bu kıymetli balı alabilmek için canını ortaya koyan Nepal köylüleri, dağcıların bile zorlanacağı uçurumlara çıkıp balı alıyorlar. Bu sırada ilkel korunma yöntemleri dışında hiçbir koruyucu kıyafeti olmayan bal hırsızları arıların saldırısına uğruyor. Bir savunma mekanizması, bir başkaldırı avcılarına alanımızı terk etmesi mesajı veriyor. Nepal'in bu bal avcılarının bir kısmı arı saldırısından, bir kısmı da uçurumdan düşerek yaşamını yitiriyor. Uçurumdaki kovanlardaki balı kurtarıp aşağıya inenler büyük başarıyı kazanmış oluyor. İşte bu şartlarda çıkarılan Nepal balı bugün dünyanın en lezzetli balı olarak biliniyor. Bu yöntemle her yıl dağlardan 250 ton civarında bal çıkartılıyor. Bal arısı deyince sadece bizim hazır peteklere bal yapan arılardan başka petek örüp bal depolayan başka arı türleri de var. Genelde diğer türler daha ilkel yaşam tarzı olan arılar. Bu türleri kovanına alıp arıcılık yapmak mümkün olmuyor. Bu işlerle uğraşanlara zaten arıcı değil, bal avcısı deniliyor. Avcının her an av olabildiği, zaferin her an el değiştirebildiği bu kaotik ortamın galibini öngörebilmek aslında tarafını ve yerini belli etmektir. Tarafınızı belli ettiğiniz an binlerce acı iğneyle de karşılaşabilirsiniz. Şifalı tatlı bir balide. Seçim ve yorum sizin. Bir videonun daha sonuna gelirken video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, esen kalın.